Dolduruyorum. Dolduruyorum.
İşte böyle.
Çekilin yolumdan.
İyi geceler.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Biliyordum. Amına koyayım işaret atamadım. Base'inde ne on var?
İndirdim. Sildim.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Bela.
Helal.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Oğlum indi. İndir. Birini buldum.
Bir düşman kaldı.
Olmadılar amına koyayım.
B'de düşman görüldü.
Neon silindi.
Oha 3 kişiler. Üçü de orada.
Hep aynı.
Helal.
Fate hadi.
Bir düşman kaldı.
Bununla üç.